Herkese selam arkadaşlar. Ben TunahanMurat. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videonun başlangıcını yapıyoruz. Ee, yayınımızda oyunun devamı biraz önceki kısmını oynadık. Ben e, sonradan kaydımı açtım ve sonradan kayıt yapmaya başladım. Gene bir kamera kaydımızı, yayın başlangıcı, aman video başlangıcımı bu şekilde yapalım dedim. Ne yapacağız? E, PlateUp oyununu oynuyoruz. Yepyeni bir serüven. Aşçı olduk. E, garsonumuz da var. İlk başta iki kişi şekilde, sonradan bir değişik e, durumlara girdik. Bu videomuzu gene YouTube'a atmaya devam ediyoruz. Herhangi bir oyun oynayalım oynamayalım. Ben gene de YouTube'a atacağım. Sizleri seviyorum. Videoya geçiyorum. Ha, videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Beğenip yorum atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşları beğenip yorum atıyoruz. Bu kadar. En kolay şey beğenip yorum atmaktır. Ve benim tavsiyemdir, beğenip yorum atmanız benim için çok yardım olacaktır. Sizleri seviyorum. Hemen videoya geçelim. Hadi görüşürüz. Ve biz bu oyunda bayağı level atlayacağız. Ben direkt hazırlık yapayım.
Bismillah. Bunlar üç saat düşünür.
Marul, mar marul.
Ee,
O ne lan?
sıçtık.
Yok yok, sıçmadık da. Domates. Al onu elin.
Dur. Öne.
Bir hazır. Ve verme daha, bekle.
Domates. Cam domates.
Ben de brokoli geliyor. Alamadım ya. Onu da bıraktık. Al hocam.
Uy. Lan gittiler.
Ben beş. Ya- Nasıl gitti lan onlar?
<laughs> Lan vermeden gitti adam.
Oo.
Şey seri seri e, marul domates marul domates seri.
Sipariş. Götür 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 götür, koş. Koş sipariş koş.
Öyle. Lan şuna mor eklesene, şuna mor eklesene. Bir de domates.
Domates var içinde. Al, al götür onu. Ha, brokoli.
Hani marula marula domates. Marula domates.
Tamam bu hazır. Ee, bir de Allah.
Marula çok seri marula domates. Çok seri.
Ne yaptım ben? Bir şey yaptım ben. <laughs> Ne oldu orada?
<laughs>
<laughs> Ananı satayım ya.
Dur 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 sakin.
Al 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 götür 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 götür. Koş.
Ananı. Yüzde yüz iflas verdik.
Oğlum ortalık çok karıştı şu an. Ee, sipariş sipariş yukarıdaki sipariş al. Onu al al.
Almıyor. Ha, hepsi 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 var.
Her şey var.
Al hazır.
Abi, abi seriye. La bu kabul etmiyor bunu. Mor şey yok, mor şey yok, mor şey <laughs> yokmuş.
Ah siktir. O, onu al, onu alsana onu. Onu oradan al. Ya olur, o da olur, o da olur. Tamam.
E, sıçtık, iflas.
Yok yok etmeyiz ya. Al götür.
Hangisi bu mu? Bu.
Hı, en yukarıdaki.
Sıçtık, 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 sıçtık. Abi seriye.
Şu soldakini çöpe atsana be seri. Par bitti bitti.
Ne çöpü, ne çöpü?
G G Zenti ya.
Ne çöpü?
G G Zenti, tamam tamam. Yapacak bir şey yok. Yetişemez abi. İki tane sipariş var mesela atıyorum. Bir, bir restart atalım mı ya? Ne, ne işimize yarıyordu o bizim? Hatırlayamadım, ben de unuttum.
Ben burada bekliyorum.
Bu ne? Çok küçük lan. Al, bu daha güzel.
Onu anladı. Oo bu da iyi bak.
Nasıl bir şey lan?
Bu ilk başta oynadığımız değil mi?
Siparişlerin yanında kapı var.
İlk el bu.
Sipariş yok yok, ilk el değil.
İlk el oynadığımız.
Her yer oyunda değişiyor da. E, bizim masanın yanında, aman siparişlerin yanında kapı var. Nasıl lan bu?
Allah Allah. Şu daha iyi ya. Bu muydu? Ha bu da aynısı.
Daha mı güzel? Al bunu götür ya. Hadi bakalım. Pizza açamadık acaba. Salatadan dolayı mı ki?
Pizza ne bileyim.
Bir stick yapalım mı bunda?
Yapalım hadi.
Salata güzeldi <laughs> ama e, sonradan salata sonradan sıka- sıkıştırıyor.
Harbi. Sonradan sıkıntı.
Sonra e, hani sonradan acayip zorladı bize. Hadi bakalım. Ahmet Efe Tufan mı? Has siktir. Sen ne ara geldin? Sen kimsin ya? Sen, sen kimsin ya? Enter. Selam bu arada.
Der.
Değer. Evet, buzdolabımız geldi. Buzdolabımızı buraya koydum hocam. Booking Dex. Onu da kullanmıyoruz ya.
Bu
Amına koyayım.
bunu kullanacağımız bir yere koyalım şuraya.
Aynen, kullan ay, kullanalım onu da. Siparişi buradan böyle yetiştirir, yetiştirir misin?
Yetiştiririm.
Buradan böyle düzenli şekilde ilerletiriz. Bu şeyleri, masaları.
Şu anlık şurada. Ha bunu satın almamışım onu.
Ya da şöyle de yapabilirim.
Öyle dursun ya, fark etmiyor, her türlü yetişiriz.
Yok yok hani e, sana yakın olsun ama şimdi mizahlı.
Bence onu uzağa al, buraya bulaşık yeri koy.
Ha evet. Nasılsın Ahmet, iyi misin? Şu anda böyle düzenli gibi.
Evet.
Bunu, bunu şuradan alayım. Bunda da sadece ben e, ben karışıklık yaptım. Şey hani ortayanın şeyi karıştırdım. Ondan dolayı bir karmaşıklık oldu. Hı hı. Ne? Aa, masa.
Evet.
Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Ee, tabağa sen yetişemeyebilir misin ki acaba?
Tabağa yetişirim ya. Tık. Direkt tabaklıyorum. Şeyde değiliz, salatada değiliz.
Pişirmeye başlarım, hadi bakalım.
Çok pişmiş.
Çok pişmiş.
Şu o dörtlüyü de yapalım ya. İyiydi baya.
Aynen aynen. Dörtlü çok güzeldi. Az pişmiş. İki tane hazırladım. Aa, aa.
<laughs> Sıçtık.
Ne, ne oldu? Akşam oldu.
Adam çağırdım ben.
<laughs>
Ananı sıçtık. Şey, çok, e, çok pişmiş, az pişmiş.
Çok hazır. Al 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 al. Al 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 al.
Aldım aldım aldım. Aldım. Urururu. Lan gel.
Az pişmiş, bir tane daha hazır. Siparişini al. Orta pişmiş.
Sıçtık daha en başta.
Al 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 al.
<laughs> Ah, bah. Ananı ya.
Nasıl oldu lan bu? <laughs>
Nasıl? <laughs>
Abi iki kişi olanda sıkıntı oldu ya. Biraz uzak kaldık.
Dur, dur. Adam çağırmamak lazım.
<laughs> İlk gün, ilk günden çağırmamak lazım.
<laughs> İlkinden çağırdım.
Sen çok çağırdın hocam. İki tane bastın sen. Bir tane bassan da sıkıntı olmuş yani. <laughs> Has et.
Lan bu ne?
Buzdolabı.
He.
Oyun sonunda koyacağımız şeyler. Tamam, bir yukarı koy. Ee,
Anladım. Oldu işte. Oha.
hayır, oldu da gir, çok girişte yetişemeyebiliriz.
Bunu böyle şuraya.
Şimdilik orada dursun bakalım.
Bulaşığı ayarlayalım. Oraya da, oraya da bence yani. Aa,
Çok güzel.
iyi iyi, iyi oldu.
Bunu buraya koysam mesela buradan aldım buraya koydum. Burada bir tane stok. Olur mu ki öyle? Arasında dursun.
Aha, mantıklı.
Burada da iki tane sipariş yeri. Buraya sıralayacağız zaten yavaşça.
Ben K K'yi arıyorum ya.
Deneyelim. Ee, stick çıkarsa direkt şey olacak.
Hoş geldin abi.
<laughs>
E, orta pişmiş.
Alamadım ya elime. Gelsene abicim ha.
Afiyet olsun abi.
Şimdi müşteri çağır.
Çağırayım mı adam?
Çağır. Bir tane çağır ama.
Tamam bir tane.
Sipariş al direkt. Al. Bir tane orta.
İki tane orta. Üç tane orta.
Hazır.
Hız, hızlı yap. Allah. Bekle abi. Bir tane daha orta.
Bula o bulaşığı almaya çalış.
Abi sıkıştırıyor beni.
Orta hazır. Direkt koş al, al götür direkt. Tabak al götür direkt. Al götür götür götür. Tabağı al götür.
<laughs> Sıçtık.
Al götür sen onu, ben geldim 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 geldim.
Tamam adam çağırmayak ya bir daha.
<laughs> Sipariş al.
Aldım. Çok pişmiş iki tane.
Hazır ikisi de.
Şurayı da temizle.
İyi, yine iyi para kazandık.
İnşallah. Bir oyunu durdurdum, özür, bir ses kısacağım.
Tamam. kırk direkt bir şey alabiliriz.
kırk seksen paramız oldu. İki tane bir şey alabiliriz hatta. Ee, sekizli almak ister misin?
O ne o?
Şey, tabak.
Olabilir.
Researching task'i, task'i almamız lazım.
Ee, Sink'i bence şey yapalım.
Sink'i de dolaba koy.
Aynen öyle yapacağım. Bunu bir up upright yapalım.
Tab- tabağı alamıyoruz.
Alamıyorum. Para bitti.
Nasıl para bitti lan?
Neyse. Sıfır.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum ki.
Bizim altmış paramız yok muydu?
Yok kırktı.
Muydu? Ha. Tabak sonra. Go.
Tamam çıkar illa ki.
Tabak çıkar ya.
Hasan dayı bekliyor.
Hasan dayı. Hazır. Galiba galiba o dörtlüden geldi gene.
Orta pişmiş. Çok pişmiş. Ne? İnşallah. Yok power diyor. O gelmemiş.
Power mu diyor? Okuyamıyorum ki ben.
Evet.
Orta pişmiş.
Çok çok pişmiş olacak. Çok.
Yok mu?
Evet çok.
Yok.
İki tane az pişmiş.
Az pişmiş bir hazır. Aa, iki de hazır.
Dur dur ben ayarlarım.
Bir tane mi çığırdın lan gene? <laughs>
Bir tane bir tane bastım.
Az pişmiş bir tane hazır. İki tane hazır hatta. Sipariş al bir de tabağı da ha.
Dur alacağım.
Sipariş al direkt.
Orta pişmiş. Çok pişmiş diyor ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tam orta pişmişim bir tanesini vereceğim. Tam onu koy aynen. Dur dur onu pi pişirme neyse.
Çok pişmiş vereceğim ben sana.
Bir tane orta orta yap.
Hazır sen hazır hazır versen. Al.
E, Bulaşıktan sıçacağız. Yardıma gelmen lazım.
Çok pişmiş ver, çok pişmiş ver.
Vereceğim.
Et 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 et. Orta pişmiş bir tane de hazır. Evet, zaten müşteri bitti.
Bitti bitti. <laughs> Adam kapının arasından temiz.
Abicim beni bir bırak. <laughs>
<laughs>
Hmm, ne gelmiş bir bakalım şunu. Dörtlü bu ya. Ee, ne diyor? Çift hız ancak.
Hmm.
Dur hareket ettirme be. Dur lan. <laughs>
<laughs> Double speed diyor. Daha hızlı.
Ee, ha.
Bunu sakla ya.
Al, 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 al.
Dur dur.
A- alamıyoruz ki. Ger
Bunu bunu upgrade'layalım. Bunu belki o gelir.
Buna gerek yok ya. Bir şey yapıyor. Ee, daha hızlı temizliyor.
Tabii şu bak ben yeni yeni yenisini verdim. Belki bu daha iyi olur.
Aynen. Ee, daha hızlı temizliyor diyor.
Evet evet.
Ama şu anda bizim hani şu an eh,
Masa masa değil mi? Masa değil mi?
al al.
Tık.
Masa güzel olur. Stok yaparız direkt.
Aynen.
Dining table'da alabilirdik de.
Fırın ne işe yarıyor acaba?
Fırın kanka pizza işlerinde işimize yarıyor da brokoli de pişiriyor direkt. İkisinde de kullanıyor. Şu anda bize fırın lazım mı? Şu anda hayır.
Değil.
Hayır. Tamam ki.
Dur K tuşunu arıyorum. <laughs> Heh.
<laughs> Klavyede P tuşunu arayan da ne biliyor.
<laughs>
<laughs>
Şuraya bir tane koyayım.
İki tane koy. Bir tane düş orta aman. Bir tane orta istedi.
Orta.
Anam siktim.
O.
Koyamadım.
Ondan
<laughs> Ananı satayım. At şunu çöpe ya.
sıçtık. <laughs>
At şunu çöpe ya. Amına koyayım ya. Ortalık karıştı bir anda. Ne yapayım ya?
Vallahi sıçtık. Duman çıkıyor.
Yok yok sıkıntı yok. Önceki şey. Bir
<laughs>
tane daha orta. Hazır hazır sen ver.
Ana. Pingim var.
Aynen biraz çıktı. Fark ettim ben de.
Ping çıktı ping.
F P S'ini mi düşürüyor peki o? Sipariş al, diğer siparişte. Orta.
Dur al.
İki tane orta değil mi? Hazır iki ortada. Yardıma geldim ben sana. Sen siparişleri götür.
<laughs> Çok pingim çıktı. Ne oldu lan? Bende mi var sadece ping?
Sen sekiyorsun şu anda. Bende yok sıkıntı.
Allah Allah.
Sipariş al. Aldın eline götür. Allah Allah sen de niye böyle takılmaya başladı bir anda ya?
Lan takılma değil şu an pingim var ya. Bitti. Sıçtık ama.
Tabaklar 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 al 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 sen ben ne aldım? Heh, gel.
Herkese tekrardan selamlar. Arkadaşlar neler oldu? Ee, bundan sonra pinkten dolayı zaten e, sonda da belliydi. Ee, sol altta belli biraz gecikme yaşamıştık. Ondan sonra da bu gecikmeyi bitirmiş olduk. Hani yani kaybetmiş olduk zamanı. Ee, bu bölümü bu şekilde bitirelim. Zaten yirmi dakikaya yakın bir kaydımız olmuş. Ee, bir sonraki bölümde yeni arkadaşlarımız gelecek, abilerimiz gelecek. Ee, orada daha da eğlenceli bir video olacak ikinci bölümde. Şu ana kadar gelip izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, eğer beğendiyseniz beğenip bir hatam varsa ya da bana tavsiyeleriniz varsa yorum kısmına da yorumunuzu yazabilirsiniz. Ee, bizden bugünlük bu kadar. Yarın büyük ihtimal yeni bölümü atarım. Ee, umarım iyi olur. <laughs> Beğenirsiniz umarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.